Selfie çekme davranışı günümüzde çok yaygın. Özellikle gençler, e, giderek daha ileri yaştakilerde e, bilgisayarla araları iyi oldukça insanların paylaşımlarda bulunuyorlar. E, fotoğraf paylaşımı özellikle de, e, çok yaygınlaştı. E, insanlar tabii ki e, güzel oldukları, mutlu oldukları anları paylaşıyor. Arkadaşları çevresi, arkadaş çevresinde ne e, onay alacaksa onu paylaşmak istiyor. E, kimi çevrelerde de riskli davranışlarda bulunmak, e, maceralara atılmak e, onay görüyor. Özellikle de erkeklerde, genç erkekler arasında e, bu şekilde kendi cesaretini, kahramanca davranışını, maceracı davranışını göstererek e, kendini sosyal çevresine sosyal ağlar üzerinden beğendirmeye çalışmak çabası var. E, motosiklet kullanma davranışı da böyle bir şey. Hani başına bir kaza bile gelse bir gencin bununla ilgili paylaşımda bulunarak e, sosyal çevresinden destek alabileceğini, arkadaşlarının kendisini takdir edebileceğini düşünebilir. E, o davranışı buna bağlıyorum ben orada e, İnegöl'de bir gencin motosiklet kazasının ardından bile paylaşımda yapmak istemesi. Tabii e, anlık dürtüsel bir karar, hani rasyonel düşünülmüş bir şey değil. E, ama dünyada da bu e, baktığımızda e, aslında e, benzer haberler var. E, Hindistan'da var, e, Avustralya'da var, İtalya'da var. Hatta özellikle e, turizmin olduğu bölgelerde çok görüyoruz bu davranışı. Çünkü insanlar turistik olarak gittikleri bir yerde, bir e, uçurum kenarında, bir manzara önünde e, tehlikeli bir pozla fotoğraf verdiklerinde e, daha çok e, beğeni alacaklarını sosyal medyada e, düşünerek kendilerini riske atabiliyorlar. E, ve bunun sonucunda da e, kötü olaylar e, insanların başına geldiğinden burada selfie çekilmez e, denilen e, yazıların turistik yerlerde, tehlikeli bölgelere konulmaya başlandığı e, görüldü, görülüyor. E, ama e, ağır cezalar da söz konusu artık insanları özendirmemesi için. E, o yüzden insanlara önerebileceğim şey bu tarz tehlikelerden uzak durmak için kendilerini tehlikeli şeyler yaptıkları zaman beğen, beğenen, e, takdir eden e, sosyal ağ gruplarından uzak durmaları ya da sosyal ağların içerisinde e, insanların daha bir e, ne yapıldıklarında e, takdir edildiklerine dikkat edip hani e, kendilerini olumsuz davranışlarda e, takdir eden ya da kendilerini tehlikeye soktuklarında takdir eden insanlardan uzak durmaya çalışmalarını tavsiye ederim. Aslına bakarsanız çok e, doğal e, psikolojik ihtiyaçların bir sonucu, tabii biraz aşırı uca e, yaklaşmış e, e, bir davranış olsa da e, çünkü biz temelde ne isteriz? Hayatta psikolojik ihtiyacımız diye belirlediğimiz iki şey var. Bir tanesi kendimizi ifade edebilmek, özgünlüğümüzü ortaya koyabilmek. E, bir tanesi de e, e, beğeni toplamak, bir sosyal gruba ait olduğumuzu ve orada itibarlı bir konumumuz olduğunu hissedebilmek.
Dolayısıyla bazen o beğeniyi toplamak için e, sosyal medya da bunu çok hızlı bir şekilde çok sayıda kişiye ulaşarak e, bu beğeniyi toplayıp bu ihtiyacımızı giderme şansını bize veriyor. E, her aldığımız beğeniyle e, beynimizde biraz daha dopamin e, salgılanıyor. E, bunun e, biraz bağımlısı hale gelmek ve e, daha fazlasını daha fazlasını istemek gibi bir durum ortaya çıkabiliyor.
Telefonunu aldın üstüne.
Telefonun eline verdim.
Sen yakından aradın mı? Motorla kaskın burada, tamam mı? Motorla kask burada. Agora, Agora, Agora barda, Agora barda alırsın motoru falan. Tamam.
Hadi abi. Allah razı olsun.